Merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> texture pack oluşturmayı göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar hemen Play Store'a giriyorum. Play Store'da Texture Packs Minecraft PE yazıyoruz. Sonra buradan diğer yere tıklıyoruz arkadaşlar. Orada iki tane uygulama çıkacak en üstteki. Sonra arkadaşlar şu Texture Creator for Minecraft çıkacak. Buna tıklayın. İndirdikten sonra arkadaşlar buna girin. Tamam mı? <clears throat> Ben kayıt yaptığım için yenisi gözükecek arkadaşlar. Ben yeni bir tane açacağım. Batuhan Kıvanç diye bir kayıtlı. Ben yeni bir tane açacağım. Arkadaşlar bir de öyle bir şey çıkarsa alttakine tıklayın. Şimdi Enter Text to Pack name. Text to Pack'inizin adı ne diyor. Adını şöyle koyalım. Batuhan Kıvanç Kanal diye koyalım. Ok diyelim. Sonra loading diye böyle yeni bir kanal çıkacağız arkadaşlar. Böyle kısaltma olarak Kıvan Kanal diyor. Öyle. Arkadaşlar sonra şöyle bir şey çıkacak. Şunlara gerek yok zaten. Bunları yapabiliyorsunuz. Sonra blocks dediğinizde arkadaşlar loading blocks çıkacak. Böyle yüklenecek. <clears throat> Arkadaşlar hemen şey yapsın. Heh. Arkadaşlar bu sürümünüze göre arkadaşlar blokları veriyor. Mesela arkadaşlar yok o da değil. Stone mesela taş. Hangi çeşidi diyor. Mesela taşın şu çeşidini yapalım. Normal taş yapalım. Bunu arkadaşlar şöyle istediğiniz gibi boyayabiliyorsunuz. Mesela şöyle. Artık taşınız arkadaşlar şöyle görünecek. Mesela. Sonra şu mesela. Arkadaşlar şuralardan falan rengi değiştirmek için seçebiliyorsunuz. Şu zaten rengini kaldırıyor. Hangi renk olduğunu gösteriyor. Bunu tıkladığınız arkadaşlar böyle silebiliyorsunuz. Tekrar bastığınızda zaten böyle olacak. Sonra arkadaşlar çizime gelin. Sonra böyle yaptığınızda arkadaşlar mesela olabiliyor. Şöyle yapabilirsiniz mesela, bilmiyorum öyle bir şey. Sonra sonlardan bloklar bunlar işte. Böyle şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela nereden göstereyim? TNT mesela. TNT'nin hangi kısmı olsun? Şöyle kısmı. Mesela şöyle yapalım.
Arkadaşlar mesela renk değiştirmek istiyorsanız, aynı renk yapmak istiyorsanız ya da böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Tıkladığınızda artık TNT'niz böyle kalacak. Şimdi arkadaşlar iteme gelelim. Mesela arkadaşlar Golden Apple, tamam mı? Bunu şöyle iki tane göz, şuralarda da yüz yapabilirsiniz arkadaşlar. Artık Golden Apple'ınız böyle olacak. Mesela. Sonra bu mesela tahta pickaxe var. İşte Diamond'a kadar var. Tamam mı? Mesela Diamond pickaxe arkadaşlar. Şöyle normalinde Diamond pickaxe. Biz şunu böyle yapılandırabiliriz. Şöyle arkadaşlar. Mesela böyle bir yapalım. Artık arkadaşlar Diamond pickaxe'iniz böyledir. Tahta da yapalım. Yani böyle silebiliyorsunuz arkadaşlar. Geri yerleştiriyorsunuz böyle. Mesela tek renkte yapmak istiyorsanız arkadaşlar, mesela bilmiyorum. İsteyen tek renkte de yapabilir. Pembe de en sevmediğim renklerden biri aslında ama şöyle de arkadaşlar yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar artık eksiniz böyle tahta. Şimdi diğerleri gibi zaten arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz işte. Diğerlerini de aynı şekilde. Armor arkadaşlar. Aynı şekilde. Böyle mesela Diamond'a gelelim. Diamond mesela yeşil olsun. Şöyle. Mesela arkadaşlar Diamond böyle olsun. İşte bunları da yapabilirsiniz. Arkadaşlar Helmet'ın arka planını level 2 diyor. Arka planını yapmak için de böyle kısımlardan oluşturuluyor. <clears throat> Size şöyle diyeyim arkadaşlar, bir dakika. Şurada benimki. Predict arkadaşlar bu tablolar. Yani tabloları da aynı şekilde arkadaşlar boyayabilirsiniz. Şimdi Apply Block Launchpad. Mesela arkadaşlar bunu kullanmak için ya da onu öylesine bastım zaten. Arkadaşlar bunu kullanmak için no let mod yazıyorsunuz. Bunu açtığınızda gözükecektir.
Bunlar ne? He, adını değiştiriyor. Şimdi önemli bir şey değil arkadaşlar. Bunu arkadaşlar no log modu açtığınızda ve mesela işte Block Launcher'da mısınız? Ondan çıkın arkadaşlar. Tekrar girdiğinizde o texture pack artık sizin. Değişiklikleri orada hangi değişiklikleri yaptıysanız arkadaşlar gözükecektir. Ben o no log modu açmadığım için ben Shaders modda kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.